Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Halka arz sonuçları açıklandı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah on tavanı görürüz. Şuranın hepsini şöyle e, sarı renge boyarız. Bütün hepsi tavan bir şekilde yola devam ederiz. E, bizim tahminimiz tabii ki de şimdi şöyle bir analiz etmek lazım. Bu halka arzda yüksek başvurulu yatırımcılar var. Onun dışında başka kimler var? E, kurumsallar var değil mi? Yani birçok yerden giren kişiler var. E, ku-, şeye de bayağı bir verdi. Şöyle hemen açmaya çalışıyorum bu arada size konuşurken. Heh. Şimdi yurt dışı kurumsallar da var. yedi kişi sadece. Bunlarda toplamda yirmi yedi buçuk milyon lot, yetmiş beş milyon dokuz yüz seksen yedi bin talep gelmiş. E, yedi kişi burası da. yirmi yedi milyon beş yüz bin değil mi? yüzde yirmi beşi verilmişti. yedi kişi burada var. Yurt içi kurumsal yatırımcılarda yetmiş dokuz kişi var burada. Ee, yüksek başvurulu yatırımcılar, ya ben daha fazla bekliyordum ama gene de oldukça yüksek bir rakam. iki yüz seksen dört kişi. E, dile kolay. İnsanlarda bayağı para var demek ki. Burası da yüzde iki buçuk düştü arkadaşlar. Yani bir milyon bir lot giren bir kişi yaklaşık iki yüz altmış bin lira civarında bir para aldı. İlk tavanda, e, yirmi altı bin lira para kazanacak. E, yurt içi bireysel dört yüz yetmiş sekiz bin üç yüz otuz beş, burası da kaç lot düştü? İşte burada görmüş olduğunuz doksan altı doksan yedi lot düştü. E, orası da işte günlük yüz lira civarında para kazandıracak ilk gün. İkinci gün iki yüz on lira, üçüncü gün üç yüz lira, dört yüz lira, beş yüz lira. Yani burası şöyle sekiz tavanlara gelse insanlar birazcık daha rahat eder. Niye derseniz çünkü e, halka arzlardan en az bir bin lira kazanmak yani yeridir yani, o kadar uğraştık yani, değil mi? En az bir bin lira kazanmayı herkes ister ya, istiyor yani. E, beş hesap olsa beş bin lira para demek gayet güzel olur. Hatta yüz lirası daha var. beş bin beş yüz lira, altı bin liraya yakın para o demek. E, inşallah güzel tavan serisi olur. E, inşallah ekleme fırsatı, yani fırsattan ziyade şöyle söylüyorum. Ya ilk gün e, ne bileyim hani gerçi burada yani yüksek yatırımcı iki yüz seksen dört kişinin e, satmasıyla hani bir şey olur mu? dört yüz elli dört milyon T L para var abi burada. Değil mi? Neden o, yani bilmiyorum. Hani yüzde kırk altısı burada sonuç olarak yüzde yani yüzde onluk bir kişiye ayrıldı burada. iki yüz seksen dört kişi başvurdu. iki yüz altmış bin lirası olup da ya gerçi şöyle düşünüyorum ya. Şimdi on milyon T L'si varsa bu adamın, değil mi? bir milyon bir hani on milyon dört yüz bin T L'si varsa bu adam iki yüz yirmi altı bin liralık e, lot aldı. Şimdi sen ya da ben ya da başka birisi, size soruyorum, on buçuk milyon on bir milyon param var. Halka arza da girmişsin. yirmi altı bin lirayı gördüğünde satar mısın?
Önemli olan burası. Ha, bu adam satar mı satmaz mı kesinlikle bilemiyoruz. Bunlar çorbacılar değildir arkadaşlar. Bu iki yüz seksen dört kişi çorbacı değildir. Çorbacı adamın burada işi yok. Bunlar e, paralı, parası olan adamlar. Yani mesela Üstad'dan düşünüyorum. Şimdi Üstad da yüksek başvurulu girdi. Şimdi yirmi altı bin lirayı görüp de satacak, satacağını düşünmüyorum mesela. E tabii ki tavandaki lot miktarına da bakmak lazım. Ya da işte o günkü açılışa da bakmak lazım ama ben zannetmiyorum. Yani şöyle düşündüğüm zaman ha şu adamların buraya ellemeyeceğini ama şuradakilerin, ha bunlar da şöyle, bunları da şöyle düşünüyorum. Abi zaten bin liralık vermiş. Ya bu hisseyi satsan ne, Allah yokluğunu göstermesin, yüz lira parayı da ilk günden satacak çorbacılar vardır zaten. Ama çorba içemezsiniz. Ee, satsan ne satmasan ne. Dediğim gibi Allah yokluğunu göstermesin. yüz lira olmadı mı bir şey yapamıyorsun bu devirde. Yani bir şey almaya çalışıyorsun. Otobüse binemezsin. Metroya binemezsin değil mi? Otobüse bindiğin zaman bir lira olmadığı zaman senden bir liradan ister. Değil mi? O yüzden buna da bir şey diyemem. Karışamam ama yani yüzde sekseni, yüzde yetmişi, yüzde sekseni bunların da herhalde e, benim gibi düşünüyordur diye düşünüyorum. O yüzden bu halka arza çok da olumsuz bakmıyorum arkadaşlar. Halka arza gayet e, mutluyum. Yani sonuçlardan da mutluyum. Ya burası beş bin liralık verseydi daha sıkıntı. Şurası beş bin liralık verseydi doksan altı doksan yedi lot değil de arkadaşlar yani beş yüz lot dört yüz lot verseydi inanın daha da riskli olurdu. O yüzden az vermesi daha da iyi. Niye biliyor musunuz? Hem tavan tavan gitmesi olağan hem de e, yani talep daha da o, çok olacaktır. Hem de e, ekleme, hani bu hisse şirket ya güzel bir şirket. Tamam, borcu morcu var. Orası ayrı bir keş, köşede tutuyorum ama hani bizim amacımız burada biraz da olsa bir şeyler kazanmaksa o ilk başlarda böyle Dof Robotik gibi ekleyip de üç beş tavan, altı tavan, yedi tavan yap, yaptıktan sonra o karı alabilmekse, şimdi öyle baktığımız zaman da bin liralık vermesi bana göre çok güzel bir şey yani. Ya ben tam e, böyle e, baktığımda e, bu başvuru evet fazla. üç yüz yirmi binlerden dört yüz seksen bin lira gelmişiz en son Dof Robotik'tekinden. Yüksek başvuru oranı da güzel. Gayet güzel. Yani burası beş yüz bin, ne bileyim başka bir şey de olabilir. Daha fazla da olabilirdi. E, şunları yani bunların çok etkileyeceğini zannetmiyorum. yedi kişi, yetmiş dokuz kişi, yani şurası e, çok etkileyeceğini zannetmiyorum. Yani gene kötü bir meblağ yok burada. yetmiş altı milyon para var burada. E, burada da iki yüz otuz dokuz milyon var ama bunlar zaten arkadaşlar kurumsal. Yani fon olabilir, banka olabilir, aracı kurum olabilir. Bunlar zaten şurası zaten çorbacı değil. Bizim çorbacı tayfa bunun içinde.
O yüzden ben olumlu bakıyorum. İnşallah e, doğru düşünüyorumdur. İnşallah mantıklı düşünüyorumdur. Bana katıla, katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Ayrı görüşlerimiz olabilir. E, ben bu halka arza e, inşallah güzel bir şekilde buradan da e, yol alacağımızı düşünüyorum. Herkese bol kazançlar. Anlattıklarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alın, satın demiyoruz hiçbir şekilde. Herkes kendi görüşüne göre, kendi fikrine göre, kendi araştırdıklarına göre hareket etsin arkadaşlar. Eklersiniz, eklemezseniz para sizin. Para kolay kazanılmıyor bu devirde. Zor kazanılıyor. O yüzden ee, kendiniz karar verin. Hepinize sevgiler. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Aşağıdan ücretsiz bedava. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.